VikendiReborn Savaş Kamerası'nın beşinci ve son bölümüyle karşınızdayız. İlk pozisyonda Gas on üç bizlerle birlikte ve bir teleferik oyunu göreceğiz. Yalnız bir araba da çıkartmış buraya enteresan bir şekilde. Şimdi bir roket atar aldı. Yok artık. Yok artık, o gidiyor mu gerçekten? O gidiyor gerçekten. İnanılmaz bir oyun. Şöyle bir tekrar izleyelim. Hop. Güm. Bir sonraki oyunda Like Us yirmi bir bir teleferik oyunu daha gelecek. Yalnız bir nade çekildi orada ve o nade'i pişirilecekmiş gibi gözüküyor. O nade'i pişirilecekmiş gibi gözüküyor. Teleferikler çok yakın, o nade gitti ve dört knock birden, inanılmaz bir oyun. Şimdi Ferlet rotasyonda tekeri de almayı başardı. Araca bir şeyler oluyor. Rakibe de bir şeyler oluyor. Bu da Ferlet kill'i almayı başarıyor. Bir başka oyun. Bu bilinen isim Esqui. Güzel bir nade. Yakındaki sesleri aldı. Oradaki oyuncu yakalamayı başardı. Arkasında birisi daha olabilir. Şarjör değiştiriyor. Arkasındaki sesin de farkında. Ona da güzel prefire spray. İki knock Esqui'den. Bu sefer Wolves. Üst kata doğru bir nade gönderdi. Eve bir baskın var. Gökten bir oyuncu yağdı. Wolves adına kolay bir knock. Yalnız dahası da var gibi duruyor. Alt katta bir aksiyon var. Wolves onu da duydu. Onu da bulmayı başarıyor. Şimdiki oyunda Dekoiren. Buraya gelen bir rotasyon, bir kafa var. Yalnız araçlar ardı ardına geliyor. Dekoiren ikinciyi de bulmayı başardı. Burada enteresan bir oyun görüyoruz. Kim kazanacak bilmiyorum. Oyunumuzun adı Tank mı Yaya mı? Şu an Number on beş ve Lipton. İkisi de bir kedi fare oyunu içerisinde. Yalnız Number on beş bacağını kaptırdı orada. Yine de tanktan iyi bir şekilde kaçınmaya devam ediyor. Bir de araya kit sıkıştırma derdinde Number on beş. Şimdi Lipton. O bir şekilde alan daraldı. Hala hayatta kalmayı başarıyor. Yalnız önce dışarı Lipton çıktı. Number on beş içeride ve o kazandı. VikendiReborn Savaş Kamerası'nın son bölümüyle karşınızdaydık. İzlediğiniz için teşekkürler.